Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bizlerle Saymon diyorki oynuyoruz ve Saymon diyorki maceralarımıza devam ediyoruz. <laughs> Ve bugün yanımda Mete var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah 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 veriyor artık, laglar çok iyi düzeltmişler.
Verdi la. İçine girdiğin için hepsini sana verdi la.
Yok ama vermeyle saymıyor, kırmayı sayıyor. Bir de oyunu seviyorum ben. TNT Train.
Öldün, arkana bak.
Hadi sen yaparsın hadi. Hadi oğlum yaparsın. Hadi Gamer Freak. Gamer Freak aynen. Gamer Freak'miş. Gaming nereden çıktı? Niye geliyorsun? Aa, donun çok kötü. Koklamak istemiyorum. Bok kokuyor.
Atla aşağı.
Bok kokuyor. Bok kokuyor. Şu envanter olayını da düzelttiler. Bok kokuyor. Bok kokuyorlar bunlar. Yardım edin, çok bok.
Çok bok. Evet.
Aa, aşağı atla diyor.
Atlamacıydı.
Aa bak.
<laughs>
Bak bunu aldım. Şimdi
Sana geçiyordum.
lava floor floor. Ben bunda ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece düz şöyle zıplıyorum.
Altına durduğun şey ilk önce turuncu, sonra kırmızı oluyor, sonra da lava düşmüş.
Yeşil. Ah, ah, ops, of, of, of. Noob, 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 noob.
<laughs> Girsene lava içine. Dokunma diyor. <laughs>
Gidiyorum.
8.
Lan altı nereden çıktı?
<laughs>
İkinci oldum, lanet olsun.
Kırma.
<laughs> Diyor.
Sen şey
Kırdım. Zaza za ah. Bitti mi? Bitti. Aa, ikinci olmuşum, lanet olsun. Birinci olana kadar dostum, lanet diyorum seni. Giren
sen 10.
10 kişi de oldu. Vallahi billahi vallahi.
Ben abi adam her yerde görüyorum. Evet.
Yala.
Ana. Gördün mü yukarıda Adana Merkez oynuyorlar. Zıp çık.
Hareket etme diyor.
Hareket etmiyorum, tableti dokunuyor.
Elim hareket hareket.
Ettiremezsin ki.
Neden?
Za X dersem sen GG der misin? Şimdi Josh diyor.
Şimdi hareket et diyor.
Ben Josh diyorum ona. Next Next gaming.
Ha.
Fucker. Ah! Ya çok bok. Bok kokuyorlar.
Gerizekalı. Şu an odun sana da yiyor.
3 stack yukarı. Ben yukarı gidiyorum sayıyor adam. Demek çevirdim. Büyük bir mucize.
Normal bir şey.
Aç. Aç.
Mesela.
Abla. Bir vuruş kaç kuruş? Bir vuruş kaç kuruş? Bir vuruş kaç kuruş? Ya alt üstü bak. Git lan. Git lan. Benim karıma yavş.
<laughs>
Yavşak. O be.
İsmi Regisha. <laughs>
Rikşa adını sevmedim. Allah. 14 14 14.
Mal mısın 140?
Kanka geçen gün 87 çarpı 6 yazıyordu.
Çok mu zor? 480. Yok kaç?
Ben nereden bileyim hiç hesaplamadım.
<laughs> Gerizekalı.
Ben attım 500 diye.
Yanlış yazmışsın.
Dirt yaz diyor.
Yazmışsın.
Yazdım. İlk ben yazdım.
Ha. Zek.
Vurun, birine vur sakın vurulma diyor.
Gir lavın içine, lavın içine gir.
Wow. Ne? Vurdum saymadı, gördün mü?
<laughs> Vur, adama vurma dedi herhalde orada.
Vur dedi. Ya yine birinci değilim, yine ikinciyim. Lanet olsun.
<laughs>
O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Vardı yeni skinimiz bu. Eğer 5 like'a yeni Saymon diyor ki çekeceğiz ve bay bay.